Sundayız. Bu 30. derse geçmeden önce 29. derste bir altı madde saymıştı. 125. sayfada geçiyor. Yüşteratu li fi'li şartı sittetü umurin. Şart fiilinde altı şey şart kılınır demişti. Hızlıca özetleyeyim. Mazi fiil olmayacak demişti birincisi. Talep olmayacak. Camit fiil olmayacak. Gelecek bildiren sin ve sevfe bitişmeyecek. Kat bitişmeyecek ve nefi edatı olmayacak demişti ve bunlarla ilgili örnekleri vermişti. Şimdi 127. sayfada bu konunun açıklamasını yapıyor. İzâ kâne cevabu şarti vahiden minel ef'alil mezkûreti sâbıkan li fi'li şarti ikterene bil faili. İzâ kâne cevabu şarti, şartın cevabına bitiştiği zaman, ne bitiştiği zaman? Vahiden minel ef'alil mezkûreti sâbıkan. Yukarıda zikredilen fiillerden biri bitiştiği zaman li fiili şartı. Fiil şartının sabıkan li fiili şart. Şart fiilinin önüne ikterene bil fa, fa gelir. Yani cevabın, şartın cevabına fa ile gelir dedi. Ve bu birincisi mazi idi. Altı durumdan birincisi mazi olmayacaktı. El maziyyü örnek veriyor. Nahvu. İn kâne gamisuhu kudde min kubulin fesadakte. Eğer bu Hazreti Yusuf ile Züleyha'nın şeyinden ilham alınarak yazılmış bir cümle galiba. Ayet demedi çünkü. İn kâne gamisuhu, şayet onun gömleği kudde min kubulin, önden, kubul ön değil mi? Öyle biliyor. Ön mü? Arka kabil. Arka galiba. Kubulin arkadan yırtılmışsa fesadak desen doğru söylemiş oldum. Burada tabi şart cümlesi indir. Cevabına dikkat edin. Mazi kâne mazi fiil. Mazi fiil gelmiş. Cevapta f gelmiş. Yani burada f ile başlayan yer cevap. Şimdi irabını yapıyor. İn harfu şartın cazimin, cezmedici şart edatıdır. Mebniyun ale sükun, sükun üzerine mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'dan mahalli yok. Kâne fi'lü mazin, Nakısın. Kâne nakıs mazi fiildir. Mebniyun alel fethi zahir ala ahirihi, sonundaki açık fetha üzere mebnidir. Kamisuhu ismu kâne. Kamis kelimesi kânenin ismidir. Merfu'un ve alametü ref'ihi zammetü zahiretu ala ahirihi. Ref alameti sondaki açık zammedir. Peki sondaki hu nedir? Ve huve o hu muzafın. Ya ve huve muzafın, yani kamis muzaftır. Muzafın ileyhi de hu zamiri olacak. Vel ha'u zamirun muttasılun. O kamisuhu'daki ha muttasıl zamirdir. Mebniyun ale zammi fi mahalli cerrin bil izafeti. İzafetten dolayı cer mahallinde olan zamme üzere mebni muttasıl zamirdir. Kudde fi'lu mazin. Bu da mazi fiildir. Mebniyun lil meçhul. Meçhul sigası üzere kurulmuştur cümle. Ve mebniyun alel fethi. Kudde fetha üzere mebnidir. Ez-zahiri ala ahiri. Sondaki açık fetha üzere mebnidir. Ve meçhul fiil olduğuna göre naibi fail gerektirecek ve naibi failihi, onun naibi faili nedir? Zamirun müstetirun cevazen, caiz olarak gizlenmiş zamirdir. Takdiruhu huve, huve, kudde yani o eğer diye kuddenin faili, naibi faili huve. Kudde vel cümletül fiiliyetu, kudde fiil cümlesi fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Niye? Çünkü haberu kâne, kânenin haberidir. Minne gelince kudde min kubulin diye devam ediyor. Min harfi cerrin mebniyun ale sükun la mahalle lehu minel irab. Kubulin kelimesi ismün mecrurun ve alameti cerrihi el kesetu zahiretu fi ahirihi. Minden sonra gelen mecrur isimdir ve sonundaki açık kesre de onun mecrur alametidir. Ve şibül cümleti yani min kubulin şeklindeki şibih cümle müteallikun bil fiili kudde, kudde fiiline bağlıdır. Yani kudde min kubulin, yani arkadan yırtılmışsa. F ile başlayan cümle artık şartın cevabına geldi. F el fa'u vakatun fi cevabı şartın cazimin, cezb edici şartın cevabını gösteren harftir. Fa mebniyun alel fethi, fethe üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab, irabdan mahal yoktur. Sadakte fi'lü mazin, mazi fiildir. Mebniyun alel sükun, sükun üzere mebnidir. Niçin? Li ittisalihi bit ta'i, fail ta'sı bitişmesinden dolayı. Ta nedir? Ve ta'u zamirun muttasilun mebniyun alel fethi fi mahalli ref'in failun. Ref mahallinde feth üzere mebni muttasıl zamirdir. Failun faildir. Vel cümletül fiiliyetü, fiil cümlesi fi mahalli cezmin, cezm mahallindedir. Niye? Çünkü in iki fiili cezmediyordu ya, iki fiili muzariyi cezmediyordu. Lienneha cevabu şartin cazimin muhterineten bil fa'i. Fa'ya bitişik olan cezmedici şartın cevabıdır. İşte burada fa'dan sürekli bahsediyordu şartta. Dikkat ederseniz veya hatırlarsanız hep gayri mukterinin bil fa diyordu. Yani fa'ya bitişmeksizin diyordu. Şimdi ne diyor? Mukterinetün bil fa. Fa'ya bitişik diyor. İkinci durum, yani o altı durumdan birincisi mazi olmayacaktı. Mazi olursa fa geliyor. Ve bu altı durumdan ikincisi talep, gene fa gelecek. Zaten ne dedi? Bu yukarıda sayılan şeylerden, durumlardan birisi olursa şartın cevabına fa gelir, bitişir demişti. İkinci durum taleptir. Nahvu kavlihi Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu sözünde olduğu gibi in kuntum tuhibbunallâhe, eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun, yuhbibkumullah, ki Allah da sizi sevsin. Bu ayet, Kur'an-ı Kerim ayeti ama hangi surede geçtiğini bilmiyoruz. Ama irabını yapıyor. İn harfü şartın cazimin, cezmedici şart edattır. Talep olacak. Bana tabi olun diye talep bildiriyor değil mi? Fettebi'uni, bana uyun. Emir var yani. Talep için mutlak siga emirdir yani. Mebniün ale sükun, sükun üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'dan mahalli yoktur. Küntüm fi'lü mazin, mazi fiilidir. Kâne yekûnü kün, değil mi? İn küntüm, kâne yekûnü oradan geliyor. Nakısın, nakıs mazi fiildir. Mebniün ale sükun, sükun üzere mebnidir. Çünkü li ittisalihi bit ta'i, ta bitiştiği, fail ta'sı bitişmesinden dolayı. Ta nedir? Ve ta'u zamiri muttasılü mebniün ale zammi fi mahalli ref'in ismü kâne. Ta da yani küntümün ta'sı da kânenin ismidir. Ref mahallinde zamm üzere mebni muttasıl zamirdir. Sonundaki mim ise li cem'il ukalâi zükûr. Akıl sahibi erkek varlıklara delalet etmek için harftir. Tuhibbune'ye gelince tuhibbune kelimesi fi'lü muzari'in, muzari fiildir. Merfu'un, merfudur. İn küntüm tuhibbune. Ref alameti nedir burada? Metni okumadan hadi siz söyleyin. Ref alameti nedir? Bunun, bu fiilin tuhibbune'nin ref alameti. Yani Sündüs ve Sariye hemen sizden cevap bekliyorum. Nunu sübutu değil mi? Ve alametü ref'ihi sübutun nuni. Ref alameti nunun yani tuhibbu efali hamseden. Liennehu minel efali hamset. Vel vavu, vav nedir? Tuhibbune'deki vav. Zamirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in. Ref mahallindedir. Niye? Liennehu failun. Çünkü faildir.
Vel cümletül fiiliyetu fi mahalli nasbin haberi kâne. Fakat fiil cümlesi olarak tuhibbune nedir? Nasb mahallindedir. Haberi kânenin haberidir. Küntüm kâne nakıs isim, faili tüm, tuhibbune de haberi. Yani kânenin ismi tüm, kânenin haberi de tuhibbune. Ve şart geldiği için aslında küntüm tuhibbune siz beni seviyorsunuz demektir. Ama in geldiği için siz beni seviyorsanız şeklinde çevirdik. Veya beni demeyelim de şey gelecek. Tuhibbune'nin mef'ulü gelecek tabi. Bu tuhibbune aynı zamanda nedir? Faili kendisi tuhibbune fiil olduğu için çoğulu vav'dır. Faili mef'ul alacak. Allah lafzı da nedir? Lafzul celale mef'ulün bihtir. İn küntüm tuhibbune Allah'e, şayet Allah'ı seviyorsanız. İni kaldırırsanız orada küntüm tuhibbune Allah'e, siz Allah'ı seviyorsunuz demektir. İn şart yap. Alameti nasbihi el fethatü zahiretu ala ahirihi. Sondaki açık fethadır. Fettebi'uni, bak işte inin cevabı geldi. Fa'yı gördük, cevap cümlesini bulduk. El fa'u vakıatun fi cevabı şartın cazimin. Cezmedici şartın cevabı olarak fa vardır orada. Harfın. Bunun için harftir yani. Bu harftir. Yani şartın, cezmedici şartın cevabını gösteren harftir. Mebnün alel fethi la mahalle lehu minel irab. İttebi'uni fiilu emrin, bana tabi olunuz. Emir fiil. Mebniyun, mebnidir ala hasfin nun. İttebi'uneni olması lazım. Ama ne yaptı? Cezm olduğu için sonundaki nun hasf olundu. Niye? Li ittisali bi vavil cemaatin. Çoğul vavı olduğu için. Çünkü emirle muhatap olan kim? Cemiler. Vel vavu, vav nedir? Failu. Sevecek olanlar yani. Zamirin muttasının mebnin ale sükun fi mahalli ref'in failu. Ref mahallinde muttasıl zamirdir, faildir. Nun nedir peki? Tübuneni değil mi? Fettebi'uni pardon. En-nunu lil vikayeti harfin. Koruma harfidir. Mebnin alel kesri la mahalle lehu minel irab. Peki ya nedir? Mütekellim yası değil mi? Bana tabi olun. Zamirin muttasılı mebnin ale sükun fi mahalli nasbin mef'ulün bih. O da mef'ulün bihtir. Vel cümletül fiiliyetü fettebi'uni şeklindeki fiil cümlesi fi mahalli cezmin, çünkü şartın cevabıdır. Cevabı şartı mukterinetin bil fa'i, fa'ya bitişik olan şartın cevabı. Yuhbibkumullah. Yuhbibküme gelince fiili muzari'in meczumin. Yuhbib dedi değil mi? Meczum fiili muzari'dir. Alameti cezmiye sükun, cezm alameti sükundur. Liennehu cevabı şartın, şartın cevabıdır. Kümdeki kaf nedir? Vel kafu zamirun muttasilun, muttasıl zamirdir. Mebnun ale zammi, zamme üzere mebnidir. Fi mahalli nasbin mef'ulün bih. Nasb mahallinde mef'ulün bihtir. Vel mimü mim nedir? Li cemiz zükür el ukalai, akıl sahibi erkek çoğuldur. İçin harfün harftir. La mahalle lehu minel irab.
Yuhibkumullahu, bu da Allah da sizi sevsin. Fiilin faili olacak. Lafzul celale Allah lafzıdır, failün, faildir. Yani sevecek olandır. Merfuun ve alametü ref'ihi zammetü zahiretu ala ahirihi. Evet, bu ikinciyi bitirdi. Şimdi üçüncüye geldi. El fiilül camit. Yani şu altı şey olursa cevabında fa gelen altı şey. Nahvu kavli taala, Cenab-ı Hakk'ın şu ayeti bunun örneğidir. İn terani enna eqalle minke malen ve veleden fe asa rabbi en tu'tiyeni hayran. Ene enna ayeti bilmiyorum ezber ama çevireyim, gene çevirmeye çalışayım. Cemile'ye biriniz haber verin. O unutkan galiba, gene dersi unuttu. İn terani enne eqalle minke malen ve veleden. Eğer bizi görüyorsan biz mal ve çocuk yönünden senden daha azız. Fe asa, belki umulur ki Rabbi Rabbim en tü teyeni hayran, belki Rabbim bana daha hayırlı şeyler verir. Umulur ki Rabbim bana daha hayırlı şeyler verir. Gene de bir mealden ayetin mealine bakmakta fayda var. Ben böyle çevirdim ama. İrabını yapalım. İn harfi şartın cazimin, cezmedici şart harfidir. Mebnün ale sükun la mahalle lehu minel irab. Sükun üzere mebnidir. İrab'dan mahalli yoktur. Terani fiil-i muzari'in, beni görüyorsan demektir. Meczumin cezmedilmiş. İnin ismi şart olduğu için şart fiili meczumdur. Liennehu fiilü şart. Ha, zaten diyormuş devamında. Ve alametü cezmihi, cezm alameti nedir? Hasfü harfil illeti. Terada sonra ya var illet harfi. O düşmüş. Dolayısıyla o illet harfinin hasfi cezm alameti oldu. Min ahirihi. Peki fiil olduğuna göre failihu nedir faili? Zamirün müstetirün vücuben. Vacip olarak gizli zamirdir. Takdiruhu ente. Sen beni görüyorsan değil mi? Terani eğer şart olmazsa beni görüyorsun demektir. Efendim ennunu, peki terani'deki nun nedir? Lil vikayeti. Vikaye yani koruma nunudur. Koruma için harfin harftir. Mebnün alel kesri la mahalle lehu minel irab. Kesre üzere mebnidir. İrab'dan mahalli yoktur. Vel ya'u zamirun muttasilun. Sonundaki ya nedir? Nefsi mütekellim yası muttasıl zamirdir. Mebniyün ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli nasbin, nasb mahallindedir. Niye? Çünkü mef'ulün bihi evvel. Birinci mef'ulü bihtir. Ene ya da enna, ayeti bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Ene olabilir bu, enna da olabilir.
Zamiru faslin. Fasıl zamiridir. O zaman ene o. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'dan mahalli yoktur. Fasıl yani in tereni ene ekalle min kemalen ve veleden de ene tera fiilinden sonra gelen ikinci bir fiille iki fiil arasında açmak için gelen zamirdir. Fasıl zamiri böyledir. Yani terani ekalle, beni daha az görüyorsun diyor. Aslında eneye ihtiyaç yok. Fiilin sonundaki mütekellim yası enenin görevini görüyor. Ama ene ne yaptı? İki fiilin bir araya gelmesini mesafeyi açmak için gelmiş oldu. Anlaşıldı mı yani o enenin görevi? Ekalle mef'ulün bihi sanin. İkinci mef'ulün bihtir. Fiil ama gene de mef'ulün bih oldu. Yani ekalle daha doğrusu fiil görünümlü isim tabi o. Mansubun mansuptur. Alametü nasbihi el fethatü zahiretu ala ahirihi. Ekalle ben senden daha azım. Minke min harfi cerrin mebniyun ale sükun la mahalle lehu minel irab. Kaf nedir? Vel kafu zamirun muttasilun mebniyun alel fethi fi mahalli cerrin bir harfi cerre. Harfi cerden dolayı mecrur kılınmış cer mahallinde fetha üzere mebni muttasıl zamirdir. Ve şibil cümleti minke şeklindeki şibil cümlesi müteallikun bi ekalle. Ekalle mef'ulüne bağlıdır. Malen temyizdir burada. Ne yönünden ben senden daha azım? Mal olarak. Yani ekalle lafzını açıklamış oluyor. Temyizün mansubun. Mansup temyizdir ve alametü nasbihi el fethetü zahiretu ala ahirihi. Temyizin harekesi fethadır. Ve vav harfı atfin, atıf harfidir. Mebniyün alel fethi la mahalle lehu minel irab. Veleden yani malen ve veleden, veleden malen üzerine atıf temyiz gibi görev görecek. Ama burada matufun ala malen dedi. Mansubun ve alameti nasbihi el fethatü zahireti ala ahirihi. Matuf aleyh matuf oldu yani. Malene üzerine atıf oldu. Fe asa, fe ile başlayan kısım artık şartın cevabı. El fa'u vakıatun fi cevabı şartin cazimin. Cezmedici şartın cevabı olarak vaki olan harfin harftir. Fa. Mebnün alel fethi la mahalle lehu minel irab. Fetha üzere mebnidir. İrab'dan mahalli yoktur. Asa fiilu mazin. Mazi fiildir. Nakısin. Nakıstır. Mebnün alel fethil mukadderi. Takdiri fetha üzere mebnidir. Asanın sonunda y var. Y hareke almıyor hatırlarsanız. Alel elifi. Elif şeklinde, Y şeklinde yazılan elif var. Mena'a min zuhurihi et teazzürü. Teazzür onun gözükmesine mani oluyor. Rabbi kelimesi ismi asa. Asa'nın ismidir. Asa da kâne ve kardeşleri gibi müpteda haber cümlesinin başına geliyor. İsmi, müptedayı ismi, haberi de haber yapıyor. Dolayısıyla asa Rabbi asanın ismidir. Merfuun merfudur ve alametü ref'ihi zammetül mukadderatu ala ma qablil ya'i. Rabbi kelimesinin sonundaki mütekellimin ya'sından önce B kelimesine takdir edilen bir zammedir onun ref alameti ama menâ min zuhuriha, o zammenin gözükmesine mani olur. Ne? İştigalül mahal. Mahallin meşgul olması. Neyle? Bir hareketil münasibeti, uygun harekeyle ve huve muzafun. Ve Rab kelimesi, Rab kelimesi muzaftır. Ve ya da muzafun ileyhtir. Ve ya'u zamirun muttasılun. Muttasıl zamirdir. Mebniyun ale sükun fi mahalli cerrin bil izafeti. İzafetten dolayı cer mahallinde sükun üzere mebni muttasıl zamirdir. Ayetin metnini unuttum, tekrar bakayım. Fe asa Rabbi en yu'tiyeni hayran. Umulur ki Rabbim bana daha hayırlısını verecektir. En harfi nasbin ve masdariyin. Nasb ve mastar harfidir. Mebniyun ale sükun la mahalle lehu minel irab. Çünkü mastar yapar en, kendinden sonra gelen ismin önüne gelir, ondan mansup yapar. Yu'tiyeni fiili muzari'in, muzari fiildir, mansubun mansuptur. Çünkü enden sonra gelmiş. Bir en zaten dedi mansubun bir en, enle mansuptur ve alametü nasbihi fethatü el fethatü zahiretu ala ahirihi. Nasb alameti sonundaki açık fethadır. Peki yu'tiye'yi açıkladı. Sondaki nun nedir? En nunu lil vikayeti harfın. Vikaye harfidir. Mebniyun alel kesri, kesre üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab. İrab'dan mahalli yoktur. Ve failuhu zamirun müstetirün cevazen. Yu'tiye'nin faili caiz olarak müstetir. Zamirdir. Takdiruhu huve, yani Allah yardım eder diyor. Vel ya'u zamirun muttasılun mebniyyun ale sükun fi mahalli nasbin mef'ulun bih. Ya nedir? Sükun üzere mebni mef'ulün nasb mahallinde mef'ulün bihi evvel tabi. Yani bana yardım eder dedi. Vel cümletül fiiliyetü fi mahalli nasbin haberu asa. Asanın haberi olarak nasb mahallindedir. Çünkü ismini ref haberini nasb eder. Kâne ve havatına. Vel cümletü min asa ve ismuha ve haberuha. Asa ve isminden o ve haberine oluşan cümle fi mahalli cezmin, cezm mahallindedir. Lienneha cevabu şartin cazimin mukterinetin bil fail cezaiyeti. Ceza fasına bitişik, ceza veya cevap da denilebilir. Ceza fasına bitişik cezmedici şartın cevabı oldukları için cezm mahallindedir. Peki hayran nedir? Hayran mef'ulün bihi senin ikinci mefuldür. Mensubun ve alametü nasbihi el fethatü zahiretu ala ahirihi. Anlaşılıyor mu? Biraz hızlı okuyorum gibi gözüküyor ama metinler kolay, zor olmadığı için şey yapıyorum, yani hızlı okuyorum ve zaten artık bunları okuya okuya ezberlediğiniz şeyler olması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi dördüncüsüne geldi. Ne kadar gidiyor bakayım. 30 dakikayı geçirmemeye gayret ediyorum. Kayıtları 4, 5, 6'yı okuyacak. Bu uzun sürecek belli ki. 4, 5, 6'dan sonra gidiyor. Ne kadar gidiyor? İşte biz şimdi 4'ü okuyacağız. Bence 4'te kalalım derim ben. Dördüncüsü nerede? Ha, şurası. Yani 130'da kalalım. Yarınki dersimizde de kalan 3'ü okuyalım derim. Kaç dakika oldu bilmiyorum. 22 olmuş. Yeter. 22-25 dakikalık kayıtlar bence izlemek için daha süreli olmasında, kısa süreli olmasında fayda var derim. Evet, internettekilerin cevap vermesi uzun sürebilir ama Arapça dersleri grubundakiler sizce de uygunsa dersi burada bitiriyorum. Yeter mi? Ha, evet, yetsin bence. Yani uzatmaya gerek yok. O zaman dersi burada bitirdim. Hepinize iyi geceler. Yarın eğer vaktimiz olursa kalan 3 tanesini de yarın okuyalım.